CS büyük bir çoğunluğumuzun hayatında harbiden önemli bir vakit kaplıyor. Bu e-spor olsun, bu piyasası olsun, bu normal oyun oynaması olsun ama hepimizin hayatında önemli bir yeri var. Ve sürekli olarak bu CS'nin içine eden bir tane ırk var. Ya ırk demek istiyorum. Herkese de o boku atmak istemiyorum ama Çinliler CS piyasasına girdikleri günden itibaren her gün yeni yeni farklı taktiklerle, farklı farklı sistemlerle, farklı farklı şemalarla aklımızı alıyorlar. Ve öyle değişik ilginç şeyler buluyorlar ki her seferinde diyorum ki bu kadar da olmaz ya. Son 1-1,5 haftadan beri sürekli Instagram'ımda denk geldiğim bir profil var. Çinli bir tane trader, tamam mı? Kağıt üstünde trader diyeceğim çünkü bunun arkasında bence bayağı büyük bir hikaye var. Olay şu, sürekli olarak Mercedes Maybach'ından, ki Maybach çok pahalı bir araba, onu örneklendirmek için vermiyorum. Harbiden Mercedes Maybach'ından buff 163 özetlerini atıyor. Şunları aldım, şunları sattım, şöyle yatırımlarım var, böyle yatırımlarım var. Öncelikle şunu söyleyeyim, bana kolpanın kolpası geliyor. Ben bozuk balık kokusunu çok erken alabilen bir insanım, tamam mı? Burası bozuk balık kokuyor. Bunu göstereceğim. Profile ayrıntılı bir şekilde gireceğim ve arkadaş hakkında öğrenebildiğim her şeyi paylaşacağım. Arkadaşın açıklaması şu. Tüm platformların arasındaki en iyi CS2 trader'ı benim. Birlikte yükseleceğiz ve nasıl benim yükseldiğimi, nasıl milyonlara ulaştığımı, nasıl milyoner olduğumu da merak ediyorsanız bu linklerden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi linkler kısmına geleceğim ama öncelikle birazcık profili inceleyelim. Şimdi biliyorsunuz ki çok klasik bir konsept vardır. Zengin insanlar çok fazla gösteriş yapmayı sevmez. Öte yandan kendilerini zengin gösterip bu zengin göstermelerin altında bir ürün satmaya çalışan insanlar da kendini çok fazla zengin göstermeye çalışır. Evet biliyorum, Türkçem bazen problemli. Bu gecenin geç saatinde olduğu için de olabilir. Ama işin sonucunda bu olay şu. Arkadaşımız sürekli olarak Buff'tan böyle hesap özetleri gösteriyor. Ve ana amacı şu. Benim Maybach'ım var. Ben CS'de alım satım yapıyorum. Ve sizler de benim kurslarımı alarak, benim yaptığım taktikleri yaparak sizler de bir Maybach'a sahip olabilirsiniz diyor kısacası. Olay bu. Arkadaşım postların hepsi bu şekilde. Kadınlara thirst trap dediğimiz bir şey yapıyor. İşte geldim Mercedes'imle dolaştım. Herkes bana baktı. Lambomla dolaştım. Herkes bana bakıyor. Burada birazcık da insanlar Instagram'ımı istiyor falan filan tripleri var. Klasik muhabbetler. Yani bunu nasıl profillerde görebilirsiniz? Türkiye'de çok ünlü bir scheme diyeceğiz buna. Çok ünlü bir satış muhabbeti var biliyorsunuz ki. YouTube otomasyonundan yılda milyonlarca para kazanıyorum. Siz de benim milyonlarca lira kazandığım YouTube otomasyonu öğrenmek için 200 TL verip kursuma dahil olabilirsiniz. Ya da ne bileyim arkadaşlar dropshipping yapıyorum, artık Dubai'de yaşıyorum. Şunu şunu yaptım, ben milyonerim. Aracımın Anahtarı burada, inanmayan da inanmasın. 500 TL'ye kurs satıyorum. Ya arkadaşlar Allah rızası için. Benim Maybach'ım var. Velev ki benim Maybach'ım var, tamam mı? Siz beni gelip YouTube'da CS'ini yapacağımı düşünüyor musunuz? CS konuşacağımı düşünüyor musunuz? Ben bir şekilde bu parayı kazanıyorsam ben niye başkalarına anlatayım? Ben başkalarına bunu anlatacaksam niye bu kadar ucuz fiyatlardan anlatayım? Çünkü CS zaten küçük bir market. Tamam mı? Eşyaların belli bir limiti var. Ben bunu herkese 10-20 dolardan 500 liraya 1000 liraya satabilirsem ben zaten para kazanamam ki bir daha. Ve bu arkadaşın ana iddiası şu, buna geleceğiz ama ayda 30 bin dolardan fazla kazanıyor. Kazananlar var mı? Var. Net bir şekilde söyleyeyim. Ben çok büyük alsatçılar tanıdım. Var mı? Var. Ama anomali gibi çevreniz olacak ya da Çinliler gibi çok sağlam bir arka planda bir manipülatif bir grubunuz olacak ki o paraları kazanabilirsiniz. Yani benim gözümde burası tamamen kolpa kokuyor, tamam mı? Olay bu kadar basit. Kimse bu kadar büyük paralar kazanıp gelip kurs satmakla uğraşmaz. Gelin Amerika'daki, Avrupa'daki herhangi bir ülkedeki milyarderlere, milyonerlere bakın. Kurs satmakla kim uğraşıyor oğlum? Maksimum maksimum çıkaracağı şey şirketlere belli bir ortaklık payı almak, o ortaklık paylarından yıllık karlarını almak veyahut kendilerini bir şirket açıp farklı bir pazarlama stratejisine yönelmek. Yani bu çok basit bir şey. Gelip kimse kurs satmak istemiyor. Tabii ki de görseller doğrudur, Photoshop'tur, bu benim işim değil, tamam mı? Benim işim gelip CS konuşmak. Bana ne kadar kolpa gelse bile görseller, ne kadar salak saçma gelse bile sonuçta eleman bir şekilde çözmüş. Doğrudur yanlıştır muhabbeti yapmayacağım. Benim için yanlış ama. Neyse geliyoruz, burada kendi sayfaları var. Telegram'ı var, WhatsApp'ı var. Ben hem WhatsApp'ta hem Telegram'dan ulaşmaya çalıştım. O yüzden bu video geç geldi arkadaşlar. Ve neden bilmiyorum, benim kendi hesaplarıma dönüş <laughs> yapmadı. Yoksa ne iş yaptığını daha ayrıntılı bir şekilde öğrenecektim ama öğrenebildiğim kadarıyla gidiyorum. Burada zaten işte gelin benle uğraşın, collab yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım diyor. Ya adam milyoner, velev ki adam milyoner, tamam mı? Adam diyor ki ben milyoner olmama rağmen 58 dolara bir tane story'ne atarım diyor istiyorsan. Reklamını yaparım diyor senin 58 dolara. Oğlum ben 58 dolara reklam bile almam lan 58 dolara. Vallahi billahi diyorum 58 dolar için ben abartısız söylüyorum. Gelip Instagram'a story bile atmam yani parayla. Ha, bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ve bu olay ne biliyor musun? Siz bana bir ürün gönderin. Ben bunu 58 dolarıma story'me koyayım. Hatta sizler için bunu net bir şekilde Türkçe'ye çevireyim gözünüzün önünde. Yanlış tuşa bastım. Ki siz de birebir çevirisini görün. Maybach konusunda <laughs> uzmanlaşmış lüks bir otomobil içerik üreticisiyim. 18 yaşındayken kendi Maybach'ımı satın aldım ve sosyal medyada viral oldu. Kısa ve etkileyici videolarım özellikle Avrupa'da, ABD ve Arap dünyasında olmak üzere küresel bir izleyici kitlesine ulaşıyor. Hayranlarımın yarısından fazlası diğer bölgelerden. İşbirlikleri için şunları sunuyorum. 1. Ürünlerinizi videolarımda doğal bir şekilde sergileyerek ana odak noktası <laughs> haline gelişmelerini sağlayacağım. Aynı ürün mü istiyorsunuz? Bağlantı için biyografime bakın diyeceğim ve ekleyeceğim diyor kısacası.
Şunu söyleyeyim. Benim 58 bin takipçili olan arkadaşlarım var. Ben aldıkları parayı biliyorum. Böyle story, YouTube, TikTok tarzında şeyler için. 58 dolar falan filan değil. Çok daha yüksek. Bunu öncelikle net bir şekilde söyleyeyim, tamam mı? Ben reklam oranlarını bilen birisi olarak bunu söylüyorum. Kolpanın kolpası yani. Eleman zaten ya birkaç tane şanslı videosu viral olmuş bunun gibi. Ha bence ama yani yorum sayılarına bakınca 37 bin like alan bir Instagram gönderisinin 125 like yorum olması zaten ilginç. Ve o son attığı postlara bu kadar düşük olması da ilginç. Neyse. Kendi açıklamalarına gidelim. Kendisi 2005'li ve diyor ki burada self-made. Her şeyi ben kendim yaptım. Buyum, şöyleyim, böyleyim diyor. Hatta ve hatta burada da arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada da kendisinin kurs sitesi. Ben dürüst olayım, 11 dolarımı harcayacak kadar zengin hissetmedim. Bunu net bir şekilde söyleyeyim, tamam mı? Video çok güzel izlenirse 11 dolarımı feda <laughs> edeceğim bu yavşak için. 11 dolarımı çöpe atacağım ama daha ayrıntılı bir şey yapacağım. Şimdi Ko-fi diye bir şey var. Ben inanın hiçbir şekilde bilmiyorum, tamam mı? Bu sosyal medya işini aslında o kadar iyi değilim. Ve hani 12 kişi bunu almış. Tanesini 11 dolara satıyor ve iddialar şu şekilde. 18 yaşımda milyoner oldum. Maybach sahibiyim. Çok çalışmak büyüktür şans. Çin'de bir köy çocukluğundan dünyadaki en genç Maybach sahibine aylık 30 bin dolar ve fazlasını online bir şekilde kazanıyorum. İnternet benim hayatımı değiştirir, sizinkisini değiştirebilir. Ne sizlere sunuyorum? Son en güncel bir şekilde, online bir şekilde profit yani kazanç elde edebilme. Personal brand coaching yani kişisel markanızı özel olarak koçlama. Sizlerin kişisel markanızı çok daha büyük yapacağım. Sizleri ünlü yapacağım ve bunlardan para kazanmanızı sağlayacağım. Sonra çok alakasız bir şekilde burada CS2 Trading <laughs> ve Income Grow Manage. Yani diyor ki burada ben sizlere bir de CS2 Trading anlatacağım. Sonra diyor bununla da yetinmeyeceğim. Sizlere paranızı nasıl harcamanız, nasıl yatırım yapmanız gerektiğine ve paranızı uzun dönemde nasıl geliştirebileceğinize bakacağım. Diyor ki üstüne üstlük burada baba bir de ChatGPT koymuş. Şu tireleri biliyorsunuz ya, bunlar ChatGPT tireleri. Bilmeyen varsa kültür vereyim birazcık. Ben de üniversitede essay falan yazarken, essay'in Türkçesini bilmiyorum. Bunları yazarken bu tireleri siliyordum ki hoca çakmasın. Neyse, hocalarımız izlemiyor zaten, çok önemli değil. <laughs> Burada diyor ki aksiyonlar yani hareketler kelimelerden daha fazla konuşur. Yarın bunların hepsi senin olabilir tarzında bir şey yazmış. Kolpa. Yani işin kısacası kolpa, tamam mı? Bunları ne zaman attığını bilmiyorum ama sadece işte nasıl sürekli viral oluyorum. CS2 investmentları bir yılda %30 kazanç. Her hesap viral olmak için doğmamış.
Sonra bakalım. Orijinal içerik ile 1 milyon izlenme al. Ya şimdi olay şu. Bazılarınız böyle profilleri görüp kanabilir. Şu şöyle olabilir, bu böyle olabilir diyebilir. Arkadaşlar, benim çok zengin arkadaşlarım var. Benim çok zengin takım sahiplerim vardı e-sporda. Tamam mı? Ben aktif olarak Suudi Arabistan'da çalışan bir insanım. E-spor için konuşuyorum. Ve hani şunu söyleyeyim. Ben inanılmaz zengin insanlar tanıdım. Hiçbiri Instagram'larını, WhatsApp profil resimlerini falan görseniz var ya koparsınız. Bak yemin billah diyorum koparsınız. Çocuğuyla, çoluğuyla, köpeğiyle böyle bomboş fotoğraflar, tamam mı? Hani bir de böyle Xiaomi'den çekilmiş gibi fotoğraflar. iPhone 16-17'den çekilmiş fotoğraflar bile değil. Böyle insanlar kolpa. Kimse gelip size siz bana 11 dolar verin ama bana gelin 10-20 bir üstüne gelin dolu dolu para basın. Ben sizlere yıllık %30 %40 kazandıracağım diye bir makara yok. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ama dediğim gibi video çok izlenir. Hepiniz bunu merak edersiniz. Ben 11 dolarımı bunu harcarım. Sadece bu sitenin iyi bir site olup olmadığını öğreneceğim. Kredi kartımı çaldırmak istemiyorum buraya. Bunu bir öğrenmem gerekiyor bunu isterseniz. <laughs> Çok çok ilginç. Yani çok çok ilginç. Hatta video inanılmaz izlenirse de adamın Instagram'ında Egecan Kırtaş yok yok 58 dolar çok arkadaşlar. O kadar da değil. 58 dolar vereceğim bir şey Skins Monkey olabilir. Skins Monkey'de bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza 5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunlar takas arkadaşlar. Bu bir kumar sitesi değil. Hala da bazılarınız anlamamış. Yani siz eşyalarınızı değiştirmek için veyahut yeni skin almak için burayı kullanıyorsunuz. Bunun dışında Halloween indirimini görecek misiniz bu video yayınlanırken bilmiyorum ama %45 Halloween yani Cadılar Bayramı indirimi de var. Yani LEGOCAN kodunu kullanmanıza gerek yok. Çünkü LEGOCAN kodu sadece %35'e varan bir bonus verebiliyor. Sponsor oldukları için de teşekkür ederim. Neyse. Makara bu. Gerçek Çinli manipülatörler, gerçek Çinli bu parayı kazanan insanlar arkadaşlar böyle paylaşımlar yapmıyor. Bulamazsınız. Adamın yüzünü geçin, adamın Steam hesabını bile bulamazsınız. Ben inanın çok güzel videolar çekmek istiyorum Çinli manipüle yapan insanlar hakkında. O kadar gizli bir çevre ki Çinli tanıdık bile elde ettim. Bulamıyorlar. Bakın Çinli tanıdığa buldurtamıyorum ya. Çince bilen adama buldurtamıyorum onu. Siz düşünün ne kadar zorlandığımı siz düşünün. Böyle şeyler gelip 58 bin takipçide 11 dolara kurs satıp 58 dolara reklam alacak insanlar değil yani. İnanın bana. Zaten Çin'de manipüle eden elemanların büyük bir çoğunluğu böyle mafyavari tipler. Hani benim anladığım kadarıyla, öğrenebildiğim kadarıyla öyle tipler. Neyse. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Siz siz olun. Çinlilere paranızı kaptırmayın. Benim kaptırmamı istiyorsanız da videoya abone olup beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bing chilling.